Şem nem nem, sonunda sabah olmuş ya Rabbi. Hemen gideyim bir mail var mı yok mu diye bir bakayım ya. Aha. Aha mail gelmiş vallahi. Hemen okuyayım. Merhaba Trollface. Ben Notch. Sana kutsal görev veriyorum. Bugün altın çocuğu yirmi dört saat boyunca boyunca trolleyeceksin. Eğer trollemezsen seni dünyadan banlarım demiş. Ben de zaten hep bunu istiyordum. Neyse zaten. Aha, altın çocuk inşallah uyuyordur. Ona bir e, troll sandık veya bir şey yaparım. Arkadaşlar şimdi altın çocuğu trolleyeceğiz. <clears throat> Tık tık tık.
Öf ya, kim o ya? Öf. Lan. Hmm, kimse yok. Sol yere bak çünkü altın ne? <laughs> Kimse var mı bakayım? Bak vallahi sıkarım ha. Aa, beni salak sandılar değil mi? Ben de bu tuzağa düştüm. E, hiçbir şey yok. <laughs> Yürü git ya. <laughs> Gerizekalılar. Kesin bu işin içinde troll face var ya. Şimdi kır. Şimdi her gün sanarım basarım sonra unuturum. Beni salak sanmasınlar.
Altın çocuk merhaba.
Ne lan? Bak vallahi sıkarım ha.
Me. Dur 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 dur. Altın çocuk dur. Altın çocuk bak şurada elmas varmış ya. Sen gittin mi?
Gittim baktım içi boş.
Neden boş biliyor musun? Ee, sen, sana öyle e, sen, senin gözlerin bozuk diye öyle olduğu için öyle görüyorsundur.
Beni kandırmaya çalıştı.
Gel gel birlikte bakalım gel. Gel gel bak ben açtığımda elmas var ha, pardon altın var. Açtığımda altın duruyordu bak. Git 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 git. Bak.
Aa! Aa!
Aha kaçtı.
Ben gerizek değilim değil mi? Ben şey öyle tamam işte.
Merhaba.
Gel lan buraya.
Altın çocuk merhaba.
Gel lan buraya.
Bir saniye dur. Sen beni öldüremezsin. Nerede çakmak? Ee,
Ananı diyeyim.
bir saniye.
Lan. Kaç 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 kaç.
Şimdi T N T ile altın çocuk bak. Eğer dediklerimi yapmazsan senin evini patlatırım.
Ne yapayım lan?
Bu T N T'ye giriyor mu? Patlatırım bak. Vallahi bak çakarım. Patlatayım mı evini? Dediklerimi yapacaksın.
Dur dur tamam tamam.
Yapmazsan patlatırım. Gel. Gel şimdi gel gel gel. Yanıma gel. Yanıma gel vallahi patlatırım bak. T N T koyuyorum. T N T koyuyorum. Gel şuraya. T N T'de koyarım. Bak patlatırım vallahi.
Ne yapayım lan?
Evet arkadaşlar, şimdi altın çocuğu trollemek için çok güzel bir troll tuzak yaptım. Altın çocuk neredesin? Altın buldum, gel, altın buldum.
Neredesin?
Gerçek gerçek altın buldum, gel.
Neredesin lan?
Gel buradayım, gel. Buradayım.
Konuşma lan. Neredesin hani?
Buradayım, burada burada neredesin? Burada burada buradayım, gel.
Heh, geldim geldim.
Bak burada gerçek elmas buldum, gel.
Elmas mı?
Bak gerçek, pardon, al, hem altın buldum hem de elmas buldum. İçeriye gir. İçeriye gir.
Hmm.
İç, hayır, hayır sıkma sıkma bana. İçeriye gir, içeriye.
Tamam.
İçeriye girdin mi? Güvenli ol diye şey yaptım. Ne oluyor lan?
Ah, ah, ah. Oh. Oh. Oh başım.
Şarj aletleri senin mi?
Ah. Ne oluyor ya? Canım gitmiş. Sandığın içinden şu mermiyi aldım. Lan lan. Of ya. Oh.
Açtım açtım başlattım.
Öf ya. Lan. Lan lan. Lan ne diyor? Lan içinde altın ve elmas var. Vallahi.
Merhaba altın çocuk.
Neredesin lan?
Ben ben altın.
Altın mı?
Evet, lavın içinde gerçekten altın var. E, lavın içinde atla ve gel. İnanmıyorsan gel.
İnanmıyorsan gel.
Eğer atlamazsan ee, şey şey olacakmış. Neydi onun adı ya? Eee Thanos seninle Thanos sana küsecekmiş.
Ne yapayım?
Pardon, bankadan bankadan ee, haciz gelecekmiş ya.
Ne yapayım? Bakacağım bakalım. Bekle, bekle atlayacağım bekle.
Ee, bu arada e, söylemeyi unutmuşum. Eğer lavın içine atlamazsan birileri seni öldürecekmiş.
Hı, bende silah var canım. Merak etme sen, merak etme altıncığım. Ben seni alacağım şimdi. Bekle. Tamam.
<laughs> Ben buna kanmam alt şey.
Altın çocuk bak e, eğer lavın içine atlamazsan e, evin patlayacakmış. Bak hatta e, T N T var evin içinde, bak görüyor musun?
Lan.
Bak evinde a, şeyi var. T N T var. A, atla çabuk vallahi bak şey olacakmış evin.
Lan burada T N T var.
Eğer atlamazsan evin patlayacakmış. Hadi bak gir.
Lan çakmak.
Bak.
Tamam tamam gidiyorum gidiyorum dur dur. Tamam tamam dur.
Hadi bak gir hadi. on saniyem var. on, dokuz, sekiz.
Aa!
Altın çocuk. Ben yürünmez adam Faruk. Trofi, trofi, trofi seni evine davet ediyor.
Ya sen troll face'sin biliyorum ya.
Vallahi değilim. Gel gel gel.
Bak eline T N T aldı, yürü git lan. <laughs>
Dur bekle. Ee, bir saniye. Bir saniye dur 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 gel. Trofeis'in evine çağırıyor. Gel. Troface'in yanına git. Troface sana bir şey itiraf edecekmiş.
Şimdi ben onu itiraf edeyim de görsün. Gel lan gevşek, neredesin?
Bak bekle dur bekle. Bekle dur.
Hı. Hı.
Merhaba altın çocuk.
Senin ne olduğunu biliyordum gevşek.
<laughs> Nasıl trolledim ama seni. Hadi ben kaçar.
Gel lan buraya.
Kaç!
Gel lan buraya.
Kaç! Kaç! Hayır kaç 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 hayır hayır.
<laughs>
Demek sen beni öldürürsün he? Al lan bunu.
Aa.
Ne oldu ya altın çocuk? Bana sıkacaksın değil mi?
Sıkmayacağım. Baksana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Notch var ya Notch.
Evet.
Senin ananı sevdi.
Ya bak yalan konuşma aşık. Vallahi vururum seni.
Yemin.
Ee, bekle dur düşünmem lazım. Hem düşünmem lazım. Aa, koydum. Lan koydum. Ay, lan aa!
<laughs> Kötü.
Ya abi bu kadar da olunmaz ya. Ulan öldük ya. Neyse ben en iyisi bir yüzeyim en iyisi. Kendi şeyimi öldüm ya. Neyse. Vallahi. Noç.
Ne lan?
Ee, Noç abi gel gel gizli gizli konuşalım gel.
Altın çocuk duymasın, gel, yerin kol kulağı vardır. Duyduğuma göre sen bana mail atmışsın.
He.
Ee, altın çocuğu yirmi dört saat boyunca trolledim. Beni banlamayacaksın değil mi?
Hmm, bir düşünmem lazım. Hmm, ama seni bir kere öldüreceğim.
Hayır, hayır vurma. Bak vurma. Vurma dedim sana.
Aa!